Merhaba, KuyumcuPOS Stüdyo'ya hoş geldiniz. Bu videoda mağaza tanımlama işlemlerini ve mağaza listesi ayarlarını anlatacağım. Ana ekranımızdayız. Ekranın sol üst köşesindeki 3 çizgi menü ikonuna tıklayarak ana menüyü açıyoruz. Açılan menüden aşağıya iniyoruz ve yönetim başlığını genişletiyoruz. Burada mağazalar seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza mağaza listesi ekranı geliyor. İsterseniz yukarıdaki artı butonuna tıklayarak yeni bir mağaza ekleyebilirsiniz. Ancak KuyumcuPOS uygulamasına ilk giriş yaptıktan sonra sistem otomatik olarak merkez adında bir mağaza oluşturur. Şimdi kalem butonuna tıklayarak bu oluşturulan mağazayı kendi iş yerimize göre düzenleyeceğiz. Karşımıza mağaza düzenleme adımı gelecektir. Mağaza kodu sistem tarafından otomatik olarak verilir. Sistem tarafından verilen merkez mağaza adını kendi iş yerimize göre istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Adres bilgisi zorunlu değildir, İsterseniz yazabilirsiniz. Daha sonra e-posta adresimizi giriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. E-posta adresi zorunlu alandır. Telefon, faks ve vergi dairesi bilgileri zorunlu değildir. Ancak vergi kimlik numarası alanı zorunludur, mutlaka girilmelidir. Vergi kimlik numarası bilgilerimizi doğru şekilde yazıyoruz. Sonrasında API alanı geliyor. API, Pavo satış portalı üzerinden alınmaktadır. Burada önemli bir detay var. KuyumcuPOS uygulamasına kayıt olduğunuzda Pavo POS yetkilileri tarafından size Pavo satış portalı giriş bilgileri verilmektedir. Siz de bu bilgilerle giriş yaparak kendi API key'inizi alıp bu alana giriyorsunuz. Bu sayede KuyumcuPOS uygulaması ile Android POS cihazı arasında iletişim sağlanabilir. Eğer API key girilmezse Android POS cihazı sisteme tanımlanamaz. Kart komisyon oranı kısmı ise satıcıya göre değişebilir. Dilerseniz bu alanı sıfır olarak bırakabilir ve katma değer vergisi dahil edilmesini sağlayabilirsiniz. Kart komisyon oranınızı belirliyoruz. Masak işlem limiti ise sistemde 185.000 Türk Lirası olarak tanımlıdır. Bu tutar her yıl değişebildiği için yeni yıl itibarıyla güncellenmesi gerekmektedir. Güncel limite göre bu alanı değiştirmeyi unutmayın. Son olarak kart komisyonuna KDV dahil edilmesi isteniyorsa altta yer alan anahtarı sağ tarafa çekerek aktif hale getirebilirsiniz. Açık bankacılık işlemlerimizi KuyumcuPOS uygulamamıza entegre edebilmek için finekra alanının eksiksiz bir şekilde doldurulması çok önemli bir adımdır. Bu işlem için öncelikle finekra açık bankacılık sistemine başvuru yapılması gerekmektedir. Başvuru süreci boyunca destek ekibimiz size birebir danışmanlık sağlayacak ve gerekli giriş bilgileri hızlı bir şekilde tarafınıza iletilecektir. Böylece açık bankacılık entegrasyonunuzu sorunsuz bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Ayrıca finekra sistemi Türkiye'nin önde gelen birçok bankasıyla doğrudan entegredir. Bu entegrasyon sayesinde açık bankacılık işlemlerinizi hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.
Finekra'nın anlaşmalı olduğu bankalardan bazıları şunlardır. Gördüğünüz gibi Finekra sistemi ile neredeyse tüm büyük bankalarla doğrudan bağlantı kurabilir ve açık bankacılık altyapınızı eksiksiz bir şekilde KuyumcuPOS uygulamasına entegre edebilirsiniz. Bütün işlemleri tamamladıktan sonra sayfanın üst kısmında yer alan Kaydet butonuna tıklayarak mağazamızı güncelleyebiliriz. Sorularınız olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi kullanımlar.